Bize bir ünlünün taklidini yapar mısınız?
Fatih Terim var da yapabilir miyiz ki acaba? Şimdi gençler. Şimdi gençler. Ben size sahada 11 kişi oynamanızı söyledim. Siz gerektiği gibi oynayamıyorsunuz. Fenerbahçe karşısında yine yenik düştük. Daha düzgün oynamanız lazım bunu.
Ben direkt ünlünün bir taklidini yapsam. Mesela şöyle uyuyorum. Michael Jackson bu. Uyuyor. Uyuyor oğlum. Niye Michael Jackson taklidi illa moonwalk mu yapmam lazım? Uyuyor adam uyuyor. Mesela oturuyor Michael Jackson.
Sen?
Ya küfür edeceğim ben ama şu an. Yayıncı. Ya amın oğlu.
Hangi yayıncıydı?
Jirox.
Like any, pretend like any, for what was that word? Oh fuck!
Can you pretend like any
famous person? Yeah, famous person.
Tarkan. And then
Oynama aşkı
Tarkan, Tarkan, Tarkan. Let's sing Tarkan.
Tarkan.
And also Şammame. We can dance Şammame.
Şammame.
Şammame. <laughs> Şammame.
Bize bir ünlünün taklidini yapabilir misin?
Yapabilirim, evet.
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, leylim aman aman, leylim aman aman, suna yarim içinde bir kız gezer oy, nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Bize bir ünlünün taklidini yapar mısınız?
Düşünüyorum kimin taklidini yapayım. Kayıtta mıyız? Ben hocayım. Yani iki tane de bayan gelmiş, muska yazdıracak. Kızım, yaklaş kızım, kocanı da getir. <laughs> Seni de kocanı da.
Bize bir ünlünün taklidini yapar mısınız?
Yapamam ama isterseniz Amerikan dublajı yapabilirim. Lanet olası insanlar yoldan geçerken beni kıstırdılar ve mikrofonu elime verdiler. Şu lanet herifler.
Bileceğimiz daha farklı şeyler de var dostum.
Lanet sapıklar. Mikrofonunuzu alın ve cehenneme gidin.
Yani Allah ona rahmet eylesin. Bamsı Bey'inkini yapabilirim istersen. Yapıyor mu? Bu var elimde. <laughs> Haydi bak. Mesela böyle yapıyor. Oy Osman Bey'im oy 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 oy. Oy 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 diye.
Ya yapma diyor, eşeği olacak diyor. Ben ağzına sen kovmayayım sen diyor. Ben sana kovmayayım diyor. Yattım şu eşini falaka, yattım falaka. Ondan 100 tane kırbaç.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra.
Meşgul şu an, asgari meşgul şu an.
Efendim bize bir ünlünün taklitini yapmayı dener misiniz?
Tabii ki. Seni gidin Nemesis.
Bize bir ünlünün taklidini yapar mısınız? Herhangi biri.
Kime benziyor gibiyim? Sen sordun, ben de söyledim. Kime benzetiyorsun? Kime benzetiyorsunuz beni?
Arkadaşlar kime benzetiyorsunuz bu abi?
Ferdi Tayfur taklidi yapabilirim.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım.
Başka da aklıma var, bir sürü var. Aa, Murat Kekilli var. Murat abi seni çok seviyorum. Öncelikle izlerse ona da selamımı buradan ileteyim.
Önce gözlerin vurdu.
Bize bir ünlünün taklidini yapar mısınız?
Yıldız Tilbe olabilir. Şarkısını söyleyebilirim. Kalbim duraksız haykırışlarla, ne yapsam anlatamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, öyle kolay sanma delikanlı.
Bir ünlünün taklitini yapabiliyor musunuz?
Rıdvan abi. Mescan Tomay hani, Mescan Tomay falan, Ali Biçim biliyor musunuz onun yanında dolaşan?
Merhabalar arkadaşlar. Vay.
Öyle, onun gibi bir şey, o kadar.
Şey yapacağım. Hello, how are you?
Eşi olacak. Eşi olacak.
Aramıza girmiş dağlar denizler, gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, örtülmüş izler, bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun.
Efendim.
Sevgili hemşehrilerim, bugün şehrimiz açısından tarihi bir gündür.
Ne bakımdan tarihi bir gündür?
Buradan Erik Dalı ekibine sarı mikrofondan kucak dolusu selamlar. Kimler peki bu ekip?
Bana başta destek veren Fuat İzgi, kendine müzisyen. Bunların dışında Erik Dalı'nın dışında Elraenn, yine Erik Dalı'ndan Eray, Jirox, Kuzi ve Cyber'a çok büyük teşekkür ediyorum.
Sarı Mikrofon, Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.